Edirne ve Kırklareli'nde Bilim Kafe buluşmaları. Yükseköğretim Kurulu'nun ülke genelindeki üniversitelerde başlattığı Bilim Kafe etkinlikleri kapsamında Trakya Üniversitesi ve Kırklareli Üniversitesi'nde hipertansiyonun etkileri ve alınacak tedbirler ile şekerin vücuda etkisi uzmanlarca anlatıldı.
Kanın kalpten bu hücrelerin pek çok görevi vardır ama damarın kasılması, gevşemesi, bütün toplum için endotel disfonksiyonunun mutlak başlayacağı düzey bugünkü kanıtlara göre büyük kan basıncının 140 milimetre civanın, yani 14'ün veya küçük kan basıncının 90 milimetre civanın üzerine çıkmış olmasıdır. 139 hiç zararlı değil de 140 çok zararlı. 89 hiç zararlı değil de 90 çok zararlı. Bu tabi akla pek uygun değil. Kan basıncı artışıyla endotelin bozulması, kardiyovasküler olayların gelişmesi ilişkisi lineer bir ilişkidir. Ne zaman vasküler yatağın içerisindeki sıvı artar? En önemli sebebi böbreklerimizin uzaklaştırabileceğinden daha fazla tuz tüketmektir. Şu ana kadar yapılan çalışmalar göstermiştir ki ortalama bir insan böbreği zorlanmadan günde 5 gram kadar tuzu uzaklaştırabilir. 5 gram kadar tuz ortalama 100 gram kaşar peynirinde ya da ortalama 100 gram tuz beyaz peynirde mevcuttur. Ne zaman ki biz bunun üstüne tuz tüketiriz, uzaklaştıramadığımız her 5 gram tuz, bir çay kaşığı tepeleme tuz 5,6 gramdır. Vücudumuzda 700 cc suyun toplanmasına, suyun böbrek tarafından uzaklaştırılamamasına yol açar. O vakit vasküler yatak taşıyacağından çok daha fazla sıvı alır ve kan basıncı yükselir. Miadında doğan her bir bireyin, böbreğin her bir böbreğinde 1 milyon 200 bin tane nefron bulunur. Toplam 2 milyon 400 bin tane. İlk nefesimizden sonra tek bir nefron bile üretemeyiz. İşte eğer anne ve çocuk sağlığı açısından tıbbi bir endikasyon yokken çocuklar zamanından erken doğurtulursa çeşitli nedenlerle glomerül sayısı düşük olarak dünyaya gelirler. Elbette net rakamları bilemiyoruz ama bir hafta 10 gün keyfi sebeplerle erken doğurtulan çocuklar 900 bin nefronla 800 bin nefronla doğabilirler. Ve bunlar erişkin yaşamda bir nefron sayısı normal bir insan kadar tuz alsalar bile biriktirirler. Çok kolay hipertansiyon ve sonunda da çok kolay böbrek hastalığı geliştirirler.
Üniversite içerisinde sıkışıp kalmamalı. Üniversitede, laboratuvarda, amfide, bizim bilimsel dergilerde sıkışıp kalmamalı. Bilgi toplumla paylaşılmalı. Paylaşıldıkça değer kazanır, daha anlamlı hale gelir. Biz bu amaçla bilim iletişim ofisimizi kurduk ve bunu bilgimizi, akademik bilgi birinci kaynaktan, birinci ağızdan halkla paylaşmayı planladık. Bu olmazsa ne oluyor? Değişik mecralardan, sosyal medyadan, gazetelerden gerçekten de aslında ilgili, bilgili olmayan kaynaklardan yanlış bilgiler yayılabiliyor. Dolayısıyla biz birinci kaynaktan akademik bilgiyi doğrudan halka ulaştırmalıyız diye düşünüyoruz. Bu amaçla bilim araştırma ofisimiz bir dizi bu tür etkinlikler yapacak. İlk etkinliğimiz şekerin vücuda etkileri. Şeker gerçekten bir dost mu, bir ödül mü, yoksa sinsi bir düşman mı? Bunu değerli arkadaşımız biraz sonra daha ayrıntılı bir şekilde size anlatacak. Bu etkinliklerimiz devam edecek.
Araştırmalar çok fazla yapılamıyor. Şu anki olanaklarımıza sahip de hormonuyla alakalı bazı veriler var etkilere dair. Bizim kültürümüzde o kadar büyük önemi var ki. Yeri geliyor dert ortağımız oluyor, sohbet ettiğimiz, değer verdiğimiz insanlarla görüştüğümüz, dostumuz, paylaştığımız her şey çay aslında baktığımızda. Kültürümüzde o kadar yeri var ki, ayrı bir yeri var. Baktığımızda damak tadımız, zevklerimiz, alışkanlıklarımız ve sağlık etkileriyle beraber bazen çayımıza şeker koyabiliyoruz. Aslında bu masum olmayan bir şey. Vücudumuza şekeri aldığımızda bazı reaksiyonlar, ilerleyici hastalıklar bizimle beraber, şekerle beraber başlıyor. Şu ana baktığımızda insanlar şekeri azaltma yönünde ilerliyorlar. Ne yapıyorlar? Kırıyorlar şekeri. En büyük karşılaştığımız şey şekeri kırma, tatlandırıcı kullanma ya da limon katma gibi bazı faktöriyelleri gerçekleştirebiliyorlar. Peki şeker bizim vücudumuzda neden etkili ve biz şekeri neden zararlı olduğunu bile bile tüketiyoruz?
Şekerle ilgili şunu söyleyelim. Bizim vücudumuzun temel yakıt kaynağı şeker. Yani kas hücrelerimiz, beyin hücrelerimiz bütün fonksiyonlarını şekerle karşılıyor. Enerji depomuzu onunla karşılıyor. Fakat sorun şurada başlıyor. Biz şekeri almamız gerektiğinden fazla tüketmeye başladığımızda vücudumuzda bazı reaksiyonlar ortaya çıkabiliyor.